Durmuş. Durmuş. Oğlum sana işimiz düştü, kalk hadi.
Ne oldu la?
Bizi acilen şehre bırakman lazım, hadi.
Tamam, araç olsun ineriz hep beraber.
Ya abicim bu araba kaç kişi alıyorsa ben veririm sana parasını, hadi.
Sen beni paranla satın alabileceğini mi sanıyorsun cix çocuk?
Hayda.
Sen bana ahlaksız teklif mi edin?
Oğlum ne diyorsun lan? Ben sana dolmuşuna romantik bir gece mi geçirelim dedim. Ne yapacağız? Bineceğiz alt tarafı, çarşıda ineceğiz, bu kadar.
La bana bak.
Onu demeyin.
Ben ha bu köyde kimseye dolmuşun durmuş boş kalkıp gitmiş dedirtmem.
Oğlum durmuşun dolmuşudur o. Hadi gidelim hadi.
Sen karışma sarı fırtınam. Benim şahsi meselem.
Dur ben hallederim. Abi bize bir rica etsek.
Hiçbir şey edemezsin sen benden.
Abicim sen ne istiyorsun?
Bu köyden gitmeni.
Tamam da gideyiz işte buradan uşak. Ha?
Doğru değil.
Hadi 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 hadi.
Siz geçin, ben geleyim. Siz geçin, ben elemanı çağırayım.
Durmuş acele et.
Ne oturayım orada? Hadi kalk. Bugün sen kullan.
Şehir eşkıyası ne olacak?
Ay yeter artık Turgut. Gerçekten bir sakinleş sen de artık.
Nasıl sakinleşeyim Seval? Adam elime tabanca tutuşturup bir de bana posta koydu. Sen kimsin lan Turgut Seçkin'e posta koyayım? Titrek hakim.
Artık nasıl üstüne gittiysen adamın.
Ne dedin sen? Seval sen benden yana mısın onlardan yana mısın? Bak eğer öyle bir şey varsa hemen söyle şimdi.
Turgut, sen iyice delirdin. Bu düşmanlık var ya, iyice delirtti seni. Ben gideyim. Ne halin varsa gör.
Hayır efendim ben daha delirmedim. Turgut Seçkin'e posta koymak ne demekmiş? Bütün ordu görecek. Bunun lamı gibi yok.
Ne oluyor babiş? Niye bağırıyorsun?
Ne olacak kızım? Yaptıkları yetmemiş gibi. Bugün de tabancayla çıktı karşıma Akif emmin.
Ne? Neden?
Ne bileyim ben neden? Öyle yaptı. Vazgeçmiş beyefendi. Mehmet'i evlendirmeymiş artık. Ben de size verecek damat yok dedi bana. Sanki onun oğlunu damat olarak almak isteyen var da.
Niye öyle bir şey dedi ki Akif amca, anlamadım ben.
Sayende kızım. Sayende damat evini naz evine çevirdin. Tebrik ederim seni.
Ya babiş o eskidendi ya. Eskidendi, ben artık istemiyorum ki. Aman sanki Mehmet'i isteyen var.
Sana ne oluyor? Ne kaşın sen? Şantiyede mi işe girdin sen? Ayrıca bir şey soracağım sana. Hem benden izin almadın hem de Atilla'yı atlatıp iş kuruyor. Ne işi bu?
Babiş sonra konuşuruz ya.
Hayır efendim. Şimdi konuşacağız. İşini sonra yap.
Bitlendim babiş. Oldu mu? Oturup uzun uzun konuşalım mı?
Ne?
Bitlendin mi?
Evet bitlendim. Of anne ilaç var mı ya evde?
Gel çabuk gel, banyoya gir, Allah kahretmesin seni. Her yere dökeceksin.
Bilmediğimiz, tanımadığımız yerler.
Sen bana güven diyorum Aslı. Bir de çok konuşuyorsun. Etrafa bak bir azıcık sen de.
Geldik buraya, ne yapayım?
Gel bakayım. Aa, dur. Hissedeyim. Bu ikisinden biri.
Neye göre kime göre kız?
Dur. Yattım Allah kaldır beni. Doğru zile bastı beni. Aha bu ev.
Hayda.
Gel gel.
Saçmaladın ha.
Gel gel. Gel.
Zeliş.
Turgut Bey.
Şş, açmıyor mu?
Açmıyor abicim, açmıyor. Açmıyor.
Ne olmuş?
Zeliş telefonu açmıyormuş.
Ha güzel, sevindim.
Hasbinallah.
İsterseniz atarım yol kenarında arabamdan.
Durmuş. Abicim sen söylesene biraz daha hızlı gitsin bak acelemiz var bizim, hadi gözünü seveyim.
Hadi abicim biraz daha bas. Ben sürseydim daha iyiydi ya.
Sen benim evimi nereden bileyim?
Biz bir arkadaşımızı arıyorduk da yanlışlıkla işte yani tesadüfen.
Kimmiş bu arkadaş, belki tanıyımdır.
Yok yok tanımazsınız. Neyse biz gidelim, iyi günler Turgut amca.
Olur mu öyle şey kızım, kapıya kadar gelmiş bırakamayayım ben seni. Geç içeri geç.
Biz sizin değil arkadaşımın kapısına geldik.
Ya neyse ne, gel işte eşimle kızımla tanışırsınız hadi. Hadi bak geç içeri.
İyi madem biz 5 dakika oturalım ama çok işimiz var, olur mu?
Şöyle gir içeri gel sen. Şu terlik alın şuradan bakayım kendinize.
Ay kusura bakmayın böyle geldik.
Gel kızım gel. Orada var bak. Şş, hanımlar misafirimiz var, aşağı gelin. Geçin kızım şöyle rahat edin. Geç kızım geç geç hadi bakalım. <laughs> Bak yemek de hazır. Kaynana sizi çok seviyor. Birazdan da sofraya oturacak.
Yok babam bekler, ben duramayız biz çok.
Evet.
Olmaz bir şey. Olur mu öyle şey? Kız buraya kadar gelmişiz, ben sizi yemek yemeden bırakamayayım. Oturun siz bakayım şöyle bir.
Turgut.
Seval gel gel. Bak misafirimiz var.
Kim geldi?
Zeliş. Senin adın neydi kızım?
Aslı amcacığım.
Zeliş ve Aslı.
Hoş geldiniz kızlar.
Eşim Seval. Kızım da birazdan iner aşağı.
Geliyor geliyor, saçlarını kurutuyor.
Bu benim kızım Hande.
Kızınız mı?
Evet. Prensesim gel. Bu da Zeliş ve Aslı.
Biz danışıyoruz zaten.
Hadi canım. Arkadaş mısınız siz yoksa? Ula ben bizim kız zıp çıktılardan başkasıyla dolaşmaz dedim ama bayağı doğru düzgün arkadaşı var bunun.
Ya baba.
Efendim kızım.
Evet. Tanışıyoruz biz.
Nereden peki?
Bizim köyden. Kendisi bu aralar pek sık uğruyor da bizim köye sağ olsun.
Aa, kızım sen niye pek sık köylerine uğruyorsun?
Prensesim ne işler çeviriyorsun sen?
Babacığım hani...
Bizim köye yatırımcı olarak geldi kendisi.
Yatırımcı.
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 Senin haberin var mıydı?
Yo, ben de şimdi duyayım işte.
Hayda. Bizim kız ticarete atılmış, haberimiz yok.
Ya evet öyle oldu babacığım.
Vay be. Ulan bizim kız tüccar olmuş, haberimiz yok. Gitmiş üstelik de ürünün en iyisine konmuş. Ama işte böyle bak. Ticarette böyle cevval olacaksın. <laughs> Kimin kızı ama?
Ya çok cevval çıktı, çok.
Değil mi?
Ha.
Aferin benim kızıma.